Bugün şimdi nereye gidiyorsunuz?
Bugün Doğan Özdemir Apo
Rahmetli.
rahmetli diyelim ki şeyle kendinin olsun. Ondan sonra mahkemeye gideyim. Bugün Doğan eline bir şiş almış.
Rüyanda mı?
E, ondan sonra e, demir oda olan kapıya bir koydu şeyin, Apo'nun oğlunu. Öldürüyordu oğlanı. <laughs>
Hakim öyle mi diyeceksin?
Ben de Hakime- şahidim, hadi ben de şahidim. Hakim öyle, hakim öyle diyeceğim. Ondan sonra Doğan'ı tabi zaten e, şeyli davacı Abdullah'ın oğulları çekeceği var şeyin.
Duvarı.
Zaten bir de adam burada kiyecek oradan sicili varsa tamam.
İçeri atarlar mı?
İçeri atarlar. <laughs>
<laughs>
Ay.
Nereye gidiyorsun?
İşe, işe.
İşe gidiyorum. Nerede iş yerin nere?
Oradan sen.
Nere?
Oradan.
Cumhur...
<laughs> Çekiyor.
<laughs> Yok bir şey demiyorum. Hadi güle güle, hayırlı bayramlar. <laughs>